Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 11 Mart Salı günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte BIST 100 teknik analizi yapmayı planlamaktayım. Ve bankaların hedef fiyat verdiği bir hisse senedi mevcut. Bu hisse senedinde iki kat kar marj potansiyeli olabilir. Bu hissenin de teknik analizini yapmayı planlamaktayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da yine gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselerin teknik analizine Telegram kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Ve hemen konumuza dönelim. Arkadaşlar bu arada boğazım birazcık kötü. O yüzden sesim veya ses tonum kötü çıkabilir. O yüzden kusura bakmayın. Sizler için yeni video ile karşınızda olmaya çalıştım ve bu videoyu da sorunsuzca çekip bitirmeye çalışacağım. Bugün BIST 100 endeksine baktığımızda %0,15'lik bir pozitif kapanış yapmış. Zaten bir önceki videomda bu yükselen trenddeki mum kırmızıdaydı. Daha piyasalar kapanmamıştı. Ve baktığımızda şu anda yükselen trendin üzerinde tutunmuş durumda. Güncel destek noktamız 10.263 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Güncel direnç noktamız ise 10.787 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. 10.263'ün altına 10.111, onun altına ise 10.000, onun altına ise 9.839 desteği bizlerin karşısına çıkmakta. 10.787 direncinin üzerinde 10.960, onun üzerinde ise 11.178 bizlerin karşısına çıkmakta. Bunun dışında BIST 100 için söyleyebileceğim ekstra bir şey yok. Ayın 18'inde ya da 19'unda FED faiz kararı var. Bu FED faiz kararının da ben yine borsaya olumlu olarak yansıyacağını düşünmemekteyim. Zaten faiz kararı pas olarak geçilebilir yüksek ihtimalle ve yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla bunun da borsaya etki edeceğini ben düşünmemekteyim. Ayın 18'i veya 19'unda olması lazım yanılmıyorsam. Evet, BIST 100 teknik analizini yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hissemizin teknik analizine geçelim. Evet, hissemiz Koç Holding. Şimdi Koç Holding hissesine baktığımızda bugün %2,17'lik yükseliş ile 174,40 seviyesine yükselmiş durumda. Bu arada Koç Holding'in hedef fiyatını yine bu videoda göstereceğim. Banka tarafından verilmiş hedef fiyat mevcut. Şimdi Koç Holding'e baktığımızda 171,60 desteğine bugün itibariyle tutunmuş durumda. Ve baktığımızda 178,90 güncel direnç noktası olarak bizlerin karşısına çıkmakta. 178,90'ın üzerinde ise 201,40 güncel direnç noktası bizlerin karşısına çıkmakta. 171,60 güncel destek noktamız olurken bunun altında 161,70, onun altında 151,30, onun altında ise 143,30 bizlerin karşısına çıkmakta. Şöyle grafiği birazcık daha küçülttüğümüzde uzun vadeli pivot seviyesi ise şöyle getirdiğimizde 267-270 rakamlar bizlerin karşısına çıkmakta. Ve sadece pivot seviyesine gidebileceğinden hesaplarsak yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şöyle baktığımızda %52'lik bir kar marj potansiyeli var. Lakin bankanın vermiş olduğu hedef fiyat bundan daha yüksek. Onu da yine bilgisini vermiş bulunayım. Bunun dışında Koç Holding yine endekse göre güzel bir performans gösterdi. Endeks %0,15 artmıştı. Koç Holding %2,17'lik bir artış göstermiş. Bugün bazı hisselerde zaten birçok hisse diyebilirim bu arada. Bazı diyemem.
Baba tahtalarından olan hisselerin çoğu yine düşüş yaşadı. Koç Holding gene bugün güzel dayandı diyebilirim. Onu da yine bilgisini vermekte fayda var. Koç Holding'in bilançosu beklenildiği gibi gelmedi. Lakin hissenin direnci tutunması yine bu piyasalarda güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten geçen haftalarda 150'lerdeydi bu hisse ve bu hafta 174 rakamlara kadar yükseliş yaşadı. İsterseniz bankanın vermiş olduğu bir de hedef fiyatı inceleyelim. Evet, İş Yatırım'ın web sitesini açmış bulunmaktayım ve burada Koç Holding hisse senedi Koç Holding şeklinde yazmakta ve buraya indiğimizde hedef fiyatını paylaşmışlar. Birazcık aşağı indiğimizde 325 lira hedef fiyatı bulunmakta. %86'lık bir getiri potansiyelini bizlere sunmuşlar hedef fiyat vererek. Ve son öneri tarihi 16.01.2025 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Bunun dışında önceki hedef fiyat verilen tarih ise 24.05.2024 olarak bizlerin karşısına çıkmakta ve orada da 320 lira olarak bizlerin karşısına çıkmış hedef fiyatları ve al pozisyonunda bizlerin karşısına çıkmakta. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunun dışında JP Morgan tarafından da hedef fiyat verilmiş ve bu hedef fiyat yanılmıyorsam İş Yatırım'ın hedef fiyatıyla hemen hemen uyuşuyor diyebilirim. Yine o hedef fiyatta ben Telegram kanalımızda paylaştım. Merak edenleriniz varsa Telegram kanalımızdan ulaşabilirler. Koç Holding ile birlikte birkaç hisse, 3-5 hisse daha var. Onların da yine hedef fiyatları JP Morgan tarafından verildi ve ben de onları Telegram kanalında paylaştım. Onu da yine altını çizmekte fayda var. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Telegram kanalımıza da gelmeyi ihmal etmeyin. Analiz etmemi istediğiniz bir hisse varsa yorumlarda paylaşın ve analizine Telegram kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.